Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Vice Online'da eee troll yapacağız. Yani troll değil de daha çok R P olacak. Ka- kadın R P'si yapmaya çalışacağım. Troll değil. Sev yaparsam sev yapıp ayrılacağız falan. Yanımda iki arkadaş daha var. Biri Alex, diğeri eee Torbacı. Nerede o? Ha, daha gelmemiş. Gelir beş dakika sonra. Şimdi arkadaşlar arabama biniyorum. Bir tane <clears throat> dandik bir araba lazım. Eee bulayım. Böyle kız arabası olsun biraz da. Hızlı böyle güzel bir araba.
Ben araba getiriyorum.
Altıma yakışsın. Heh, tamam güzel. Buldum bir tane araba arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bir tane biri bulup geliyorum. Şimdi arkadaşlar birini buldum. <clears throat> Bayağı bir Türk var. Az önce çektiğimiz videoda hiç Türk yoktu. O yüzden tekrar çekiyoruz bu videoyu. Karı gibi davranıyorum.
<clears throat> Ne oldu? Ne oldu?
Çete bak çete. Oğlum sen girdin mi de bizim server'a? Ercan geliyor. Bulunca devam edeceğiz arkadaşlar.
Vereceğim.
Evet arkadaşlar birini buldum.
Arkadaşlar birini buldum.
Hmm. Şu an yanında oturuyorum adamın.
Şu an yanında oturuyorum.
Mikrofonumuz kapalı arkadaşlar.
Mikrofonunuz kapalı arkadaşlar.
Yardım edeyim mi adama beyler? Beyler adama yardım edeyim mi?
Kronik bir dönemler.
Adamı tarasana direkt biraz böyle bir beş on dakika sonra.
Yok yok. Bakalım arkadaşlar ne olacak. Arkadaşlar şey aldı.
Neden?
Ya da tara. <laughs> Ters yönünde.
Aklıma gelen ilk, ilk kısmı söyledim.
Zeynep Mutlu mu sevgilin yoksa?
Evet.
Oo.
Zıplatalım şunları bir.
Yaş kaç dedi arkadaşlar? Ne diyeyim? on beş ideal.
O- on dörtte.
on, on beş.
on dörtte oğlum, on beş çok büyük.
On, on bir diyeceğim. Evet.
Bok büyük.
Video Online'a kadar yani Video Online'da büyük. on dokuz diyecek şimdi.
Ne?
Oo. Az önce <laughs> Mayınsız bir bo.
Mehmet.
Arkadaşlar zıpladı. O kendisi zıpladı. Oğlum zemiş koyuyorsunuz. Hayırdır lan?
Biz biz
Zemiş koyuyorsunuz. Arabaya mı patlayacak? Oo.
araba bize patlayacak.
Oo.
Araba patlayacak.
Arabaya patlatacak.
Arabanın şeyi, arabanın şeyi patlayacak.
Göktuğ bir. Göktuğ Mehmetleri full işaretle.
İstanbul yazayım.
Neredeler?
Ankara yazayım mı? Ankara.
Mehmet diye yazıyor. Düşünsene ben de yurt dışında Alman.
İkizler erkeğinden de olmaz ya.
Lan anasını satayım ne ara döndüler.
Mehmet.
Bir de niye oynuyor? Aa, niye durdu bu?
Yeter lan. Allahu Ekber.
Oo, size tarayacak.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Vurmayın adama, vurmayın bir dakika. Ben sizi öldüreyim, kahraman olun. Bir öldür, öldürmeyin adamı.
Kahramanım yazsana Mehmet, kahramanım.
O zaman, o zaman ben ciddileşirim agam. Ya da ciddileşmeyeceğim.
İşaretli bebeğim.
Çok güzel oynuyor.
Abi.
Tek A K merke, tek A K mermisine bakar. Oo! <laughs> Yazdığı şeye bak. Oo!
Ne yazmış?
Dinle beni, dinle beni. Dinle beni, vurma. Vurma.
Senin güzelliğin kadar değil bebeğim.
Olmadı, adı benim.
Boya bak be. Eğer sınıftaki İbo bunu izliyorsa yanaklarından öperim onu. Ballı sultan benim. <laughs> Of İbo ya.
İbo.
Bekle bekle. Geldim.
Önümüze bin. Yağız önümüze bin. Şey yap, götüreyim seni. Lan öyle demedim.
Allah. Lan dur. Bekle.
Arkadaşlar istek attı.
Evet. Beyler sekiz kişilik araba çağırayım mı?
Kabul ettim. Server değişiyoruz beyler. Server değişiyoruz. Join olun, tamam mı?
Tamam.
Server değişiyoruz.
Çıkın.
Hemen ee, Yusuf. Ay Yağız benim yanıma gelebildiğin kadar hızlı gel. Ondan sonra ben seninle sevgili gibi davranacağım, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Değiştin mi Memo?
Kronik depresyon, ölü dönemler, selamünaleyküm için yola çıkıp geri dönenler.
Değişin biriniz server değişsin ya da server değiş.
Ölülerden soracağız.
Yusuf'a geldim ben.
Dur bir dakika.
Yusuf'a giriyorum. Siz gelmeyin iki dakika. İki dakika gelmeyin, şey yapmayın. Videodan izlersiniz. Gelmeyin çünkü ser- arkadaş olduğumuzu anlar sizle. Sadece attım.
yirmide başladı ya.
Yusuf geliyorum yanına aga. Yukarıda mısın?
Ha.
Ee, pasif aç.
Chat'te yazışmayacağız değil mi?
Maalesef.
Hayır.
Arex nerede?
Öpüşüyormuş gibi yapalım, tamam mı? O çömel kanka, çömel.
Göktuğ join geliyor.
Ee, bir dakika.
Ananı <laughs> çok güzel olacak arkadaşlar. Gelin gelin. Lütfen uzaktan izlersiniz. Gelin. İsterseniz gelin. Büyük bir ihtimal. Çok komik olacak. Evet.
Yemin et. Geldi mi?
Asiktir.
Ee,
Ee, arkadaşlar bir sorunumuz var.
<laughs> çıkamıyor.
Ee,
Çıkamıyor. Bebe çıkamıyor.
mal ya. Ee, ne yapacağız?
Lan
Koş aga koş.
Amına koyayım, bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım.
Bas bas bas. Motora bas.
Kaç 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 kaç, ananı avradını sikim kaç.
motoru ben sürüyorum. Motoru
Tamam tamam. Yağız in motordan. Yağız motordan in.
Lan
Yağız motordan.
kanka sık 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 sık. Memo.
Oğlum bir dakika. Konuşuyordum. Helal. Neyse aldın zaten.
Aldım.
Gel gel.
Ya oğlum pasif niye açılmıyor?
Kanka.
Basıyorum bas. Her zamanlama varmış ya.
Kanka motor al kaç. Oh, koş.
Acil destek lazım.
Destek destek.
Acil destek lazım.
Bekleyin geliyoruz.
Memo gelin bir kenetlenek kenetlenek.
Tamam, siz istediniz. Ben ne yapayım yani? Bu
Bekle dur dur.
Oğlum erkek ol lan.
Geliyorum çok yakın dur.
bekle amına koyayım.
iki yüz, iki yüz metre dur.
Kanka üç kişiler.
Bekle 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 bekle.
Üç kişiler
Bekle.
Top, topu görüyor musun?
kırdılar.
Neye geçti?
Üç kişiler. Tamam amına koyayım. Bin aga.
Üç tane sarışın
Yusuf.
Hani lan amına
vardı.
Yusuf bin.
kodumun topu.
Gittim aldım hepsini Gucci çantaya.
Lütfen bin.
Dur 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 geldim çok az.
Gittim sizi.
Tam tam bir dakika bir dakika.
Gelin herkesi bir toplayalım arkadaşlar. Tüm ekibi şu an savaşa döndü iyice arkadaşlar.
Kenetlenin kenetlenin.
Bin aga. Hepiniz binsin. Bir e, Arex sola bin.
Hepiniz gelin hepiniz.
E, Torbacı sağa bin. Sağ tarafa bir yere bin. Seri bin artık. E, canınız inerse her zaman söylediğim gibi camdan içeri girin.
Hazır mısınız?
Pasif aç deyince aç.
Dur. Açayım mı?
Tamam aç. Aç aç aç.
Tarayın beyler tarayın. Tarayın lan tarayın.
Ercan burada. Aha Ercan.
Ercan yok ki.
Ercan'ı vurun. Yakın mesafe. Yakın mesafekiler. Yat aşağı. Aa, İbo arkada. İbo arkada işaretledim. Yusuf işaretledim. İbo arkada.
Aha. Kanka çete bak çete.
Kardeşim.
Çete bak.
Gördüm gördüm.
Ki para gördü.
Ez yazın siz. Ez yazın.
Ben yazamam araba.
Kes karıncı.
Patlatalım arabayı.
Pardon.
Ez yazın ez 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 yazın.
Ben yazamıyorum.
Oğlum öyle şeyler yazmayın ya. Bana ayıp oluyor şimdi.
Ne ya?
Çıkamıyor, zor durumda. Çık önümden artık.
Aldık aldık aldık.
Yat aşağıya.
Yat aşağı. <laughs>
R X'te yap.
Ekran gidiyor arkadaşlar bazen. Ben de anlamadım. Oraları herhalde keserim videoda. Yani şu an ara sıra ekran gidiyor. O yüzden bir tık sorun var.
Daha araba kayboldu.
Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla R P, troll videolar istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda sağlıcakla kalın.
Abi.